Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Tarihleri unutuyorum, net söyleyemiyorum diye diğer telefondan bakıyorum. on sekiz yirmi dört Mart haftası Yay burcu. Evet, haydi bakalım sevgili yaylar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Yay olan arkadaşlarım, her birinizi izleyebilirsiniz. Ee, bütün abonelerim, beğeni atan, yorum atan arkadaşlarım, sizler de niyetime dahilsiniz. Sizlerin niyetiyle, bütün abonelerimin niyetiyle kartlarımı çekeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili yaylar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş. Yay burcu, e, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yapacağımız desteklerin içerisine eklenecek. E, sizler de destekte bulunmak isterseniz bulunabilirsiniz. Bu arada süper teşekkürden destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengesi içinde inşallah yaptığınız iyiliğin karşılığını tez vakitte alırsınız arkadaşlarım. Evet, kişisel danışmanlık hizmetimiz yok arkadaşlarım. Ee, kolektife bir açılım burası da biliyorsunuz. Ee, size uyanı alın. Olumlu olanları alın. Yani muhakkak bir mesaj, bir kart, biri uymuyorsa biri uyacak size. O yüzden size uyanı alın, kabul edin. Aldım, kabul ettim yazarak da yorumlarda mühürleyebilirsiniz. Sevgili Yay burcum, biraz kafan karışık çıktı genel enerjilerde. Biraz olumsuz düşüncelerin yoğun. Diyor ki iç huzurunu kaçıracak olaylar yaşamış olabilirsin ya da etrafındaki insanlar iç huzurunu kaçırıyor olabilir. Sanki maddi de bir kayıp yaşamışsın. Geçmişten gelen bir enerji de olabilir. Elindeki bir parayı, elindeki bir işi kaybetmiş olabilirsin. Ee, bundan kaynaklı da kafan çok karışık. Sürekli düşünüyorsun. Yani biraz akışa bırak. O, olan olmuş diyor yani burada. Olan olmuş. Birazcık akışta kalmaya çalış. Ee, devam ettiğimde böyle bir meydan okuma isteği var içinde. Artık seni yıpratan, üzen kişilere karşı belki de, belki de hayata karşı ama bir meydan okuma isteğin var yüreğinde. Ama burada diyor ki e, iç sesin çok güçlü. Gerçekten dahice bir iç sesin var ama belgelere, evraklara bu hafta dikkat et. Onun dışında okuman gereken meydanı oku. Çünkü kazançlı çıkacaksın dedi. Ee, birilerinden destek alman gerekebilir arkadaşım. Tavsiye alman gerekebilir, akıl alman gerekebilir. Ee, bunu yaparsan daha iyi olacak. En azından açık iletişim içerisinde ol ee, ve duygusal davranma, mantıklı hareket etmeye çalış dedi. Zorlu süreçlerin sonuna gelmişsin. Hani bu zamana kadar yaşadığın zorluklar e, evet ciddi manada yaşatmış, zorlamış seni ama artık bu sürecin sonuna gelmişsin. İşlerin düzeliyor dedi. Ee, bir rahatlama enerjisi içerisine gireceksin diyor. Depresyon gibi bir rahatsızlık, bir sıkıntı varsa bunu da atlatacağın bir dönem içerisinde olacaksın. Neden? Çünkü diyor ki dileklerin gerçekleşecek. Senin için gerçekten sıkıntılı bir süreçten geliyorsun, bir karmaşa içerisinde ama senin için artık sihirli bir zaman dilimi.
Talihinin açıldığı bir zaman dilimi başlıyor. Sadece lütfen her şeyin iyi olacağını um. İyi olacağını umarsan, evrene karşı bu güveni duyarsan iyi olacak her şey. Toparlanacak ve gayet güzel olacak olarak veriyor. Peki sevgili yaylar, klasik tarotla devam ediyorum. Kılıç Kraliçesi, Para Dörtlüsü, Asa Yedilisi, Kılıç Dörtlüsü, Kılıç Sekizlisi ve Azize. Şimdi arkadaşım buradaki enerjiye baktığımda bu kısmı enerjisi tutan arkadaşlar. Evet, bir işten çıkmak, birinin sebebiyle, birinin nedeniyle, birinin birinin bahanesiyle bilmiyorum artık, yani bir kişiye karşı kızgınlığın, öfken böyle had safhada. Birileri yüzünden bir kapın kapanmış ee, ya da kaybetmişsin ya da elinde olanı kaybetmişsin ee, birilerinin sebep olmasıyla. Ancak burada diyor ki aslında bunun da iyi tarafını görmen lazım. Yani demek ki senin için iyi olmayan insanlar ya da fikirleri sana uymayan, sana iyi gelmeyen ya da senin için iyiyi düşünmeyen insanlar olabilir. Ee, ve bunun için de diyor aslında bir ebeveynin tarafından uyarılmışsın. Yani şu kişiye dikkat et kızım, oğlum gibi bir kelime kullanılmış sanki. O etrafındaki kişinin tehlikesi, kan bağın olan bir karakter. Belki anne, belki anneanne, belki kardeş, bir büyüğün tarafından sana söylenmiş ama sen dinlememişsin. Kaybetmiş değilsin. Hayatından tehlike arz eden insanları, işine yaramayan, hayrına olmayan insanları eleyeceksin dedi. Ondan sonraki süreçte senin için şansının açık olduğu süreç olarak veriyor arkadaşım. Devam ediyorum. Denge, ermiş, kupa şövalyesi, para yedilisi, kupa yedilisi ve asa onlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili yay burcu. Evet, bir seçme, seçilme, tercih, atama, iş, başvuru, böyle bir durum var. Kafan çok karışık. Yani olacak mı, olmayacak mı? Çok dua ediyorum, çok istiyorum. Acaba gerçekleşecek mi? Böyle bir kaygı içerisindesin. Ama doğru olan dalı tutmuşsun diyor. Doğru olan dala elini uzatmışsın ve bu konuyla alakalı duaların gerçekleşecek ve hane içerisinde çok güzel bir kutlama yaşayacaksınız diyor arkadaşım. Güzel bir kutlama sizi bekliyor. Ondan sonrasında duygular artık dengeye oturmaya başlayacak. Dediğim gibi tercihin ya da yolun yanlış değil, dualarının karşılığını alacaksın diyor. Devam ediyorum. Kılıç onlusu, Aziz, Asa dörtlüsü, Asa prensi, para beşlisi, para dokuzlusu. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili yay burcum.
Böyle için dışın buz gibi olmuş ya. Hani böyle e, yaz günü kışı yaşarsın ya. İnanılmaz derecede soğuk bir durumdasın. İnsanlardan soğumuş, ortamdan soğumuş, hayattan soğumuş olabilirsin. Şimdi burada diyor ki bu soğumana sebep olan da bir üzüntü. Hani hiç beklemediğin bir yanlış görmüş olabilirsin. Hiç beklemediğin bir insandan bu yanlışı görmüş olabilirsin. Ee, kendi içinde gerçekten bir takım ipleri kopartmışsın diyor. Ancak burada şöyle de bir şey var. Ee, duyduğun bir haber ya da e, ilişki içerisinde bir kırgınlık, kızgınlık her neyse, senin kalbini soğutan mevzu her neyse, bu konuyla alakalı sana bir takım haberler getirmişler. Ama gelen haberlerin aslı yok. İlk ağızdan dinle. Birisi gelip de sana senin hakkındaki kişi şöyle şöyle dedi. Sen de buna oturup üzüldüysen burada diyor ki gereksiz bir üzüntü var. Çünkü arada ikili oynayan karakterler var. Ya da senin bu duruma düşmene sebep karakterler var dedi. Şimdi niyetindeki kişiyle muhtemelen bu soğukluğu yaşadın ve Asa Prensi diyor ki aslında o da bu konulardan habersiz, bilinçsiz bir şekilde karşına gelecek. Yani sana gelecek ama ne için gönül alacak ya da sen ne duydun bunları bilmiyor muhtemelen. Ve Aziz kartı diyor ki evet senden öğrenecek ya da sen ondan öğreneceksin. Birbirinizden öğreneceğiniz bir şeyler var ve bu konudan sonra, bu konuşmadan sonra daha sağlam zeminlerde olacaksın ya da kendinden daha emin olacaksın diyor. Dediğim gibi ilk ağızdan dinlemeye gayret göster. Peki sevgili yaylar, süreç böyleyken ben ne yapmalıyım diye soralım bakalım. Huzur gardiyanları, reddedilme kozası, bilgelerin eş zamanlıkları, yanılsama perdesi ve inançların maskesi. Az önce bakın da dediğimin aynısını verdi arkadaşlar. Bakın diyor ki yanılmış olabilirsin. Yanılsamalarınla yüzleş. Olayın iç yüzünü öğren. İç yüzünü öğrenmeye çalış. Şu içinde bulunduğun boğucu maskeden, kim ne der kaygısından, yok küstüm konuşmam egosundan, bunlardan vazgeç. Yanılsamalarla yüzleş. Sonra en derindeki gerçeği zaten göreceksin. Kendini lütfen yeni şeylere açık et. Gelecek olan bilgilere açık et, açık et ve kim ne der, ne olur, şunu yaparsam o ne düşünür, ben adım atarsam şu olur mu? Bu kaygıları tamamen hayatından at ve hayatın her alanından bilinçli olarak mesela e, bilinçli olarak zevk almalısın. Bu seni daha mutlu hale getirecek diyor. Ve ayrıca arkadaşlar yaşam tarafından sana iletilen bazı mesajlar var. Belki rüyalar, belki yaşadığın olaylar hiçbir tesadüf değil. Yaşadığın her şeyin bir sebebi var ve her şey planlı. Sen yolunda e, dediğim gibi birilerinin lafına sözüne dolduruşuna gelmeden ya da kim ne der diye düşünmeden direkt bir şekilde ilerle arkadaşım, yolunda açık gözüküyor.
Peki diğer destem sizin için ne söyleyecek sevgili yaylar? Bakalım. Gece gündüz, anahtar, savrulmak, şifacı. Haydi bakalım, aldım kabul ettim yazın totem, totemimize dahil olun arkadaşlarım. Karanlığın ardından doğan güneşi yaşayacaksın yay burcum. Artık karanlık bitiyor. Karanlık dönemden geliyorsun zaten bak. Artık dengeye oturacaksın. Ve bir çözüm arayışı içerisindesin. Bir mevzuyla alakalı çözüme kavuşmak istiyorsun. Merak etme diyor. O kapıyı açacak olan anahtara sahip olan sensin. Ve o çözüme ulaşacaksın arkadaşım. Ee, savrulduğunu hissetmişsin. Gerçekten belirsizlikler seni kuru yaprak gibi sürüklemiş dedi. Ee, değişmek istiyorsun, netleşmek istiyorsun. Net olmayan konularda netlik elde etmek istiyorsun. Dediğim gibi bu anahtar sende görünüyor ve sonrasında artık bu dönem senin için şifalanma dönemi dedi. İyileşme dönemi içerisindesin. Kötü günlerin sonuna gelmişsin arkadaşım. Ee, çaresiz kaldım, ruhen yoruldum dediğin, kalbindeki yaraların şifa bulacağı bir zaman dilimi içerisine girmişsin olarak veriyor. Evet sevgili yaylar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.